Selam arkadaşlar, evimize, kanalımıza, Elazığ'ımıza hoş geldiniz. Bugün ben sizlere ne yapıyorum? Pöç yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu anda pöçlerim toprak tenceremde, güvecimde haşlandı. Hemen şimdi ne yapıyorum? Kapağımı açıyorum. Haşlandıktan sonra şöyle arkadaşlar soğanlarımı ilave ediyorum. Daha sonra hemen şöyle kalpli biberimle yeşil biberim var. Onları da ilave ediyorum. Şöyle güzelce onları bir dağıtıyorum. Daha sonra daha sonra daha sonra daha sonra şöyle patateslerimi ilave edeceğim. Şöyle patateslerimi ilave ediyorum. Evet. Patateslerimi ilave ettikten sonra hemen ne yapıyorum? Şöyle kekiğim, tuzum, karabiberim, kırmızı toz biberim, çok az da şey var, e, karabiber, kimyon. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Tabii kekiği çok sever. Tuzum var ayrıyetten arkadaşlar. Şöyle iyice karıştırıp hemen şöyle serpiştiriyorum. Gerçi elime ters geldi. Şöyle yapayım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu bir on beş yirmi dakika böyle kısık ateşte sebzelerimle de pişirip hemen daha sonra fırına vereceğim arkadaşlar. Ama şöyle biraz da ben buna ne yapıyorum? Şöyle yağ ilave ediyorum. Zeytinyağı. Şimdi ocağımın altında kısıyorum ve bir on on beş dakika böyle pişirmeye bırakıyorum. Daha sonra hemen fırınıma vereceğim.
Bir taraftan da hemen toparlıyorum tezgahımı. Allah, mis mis mis. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Oh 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 oh. Şu güzelliğe bakın. Şimdi ne yapıyorum? Ben hemen sarımsaklarımı ilave ediyorum. Daha sonra ayrıyetten yine bir salça sos hazırladım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi salça sosumu da koydum. Şimdi biraz da böyle salça sosumla kaynatacağım. Sarımsaklarımla daha sonra hemen fırına vereceğim arkadaşlar. Harika oldu vallahi. Kapağımı kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Birazcık açayım altını. Çabuk pişsin ki fırına alayım. Evet. Çiçeğimi görüyor musunuz arkadaşlar? Kızımın çiçeğine bak. Şu güzelliğe bakın. Bakın çiçeğim. Balkon çiçek dolu.
Hmm. Muhteşem görünüyor. Şimdi ne yapıyorum ben hemen? Biraz kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bakın nasıl da kaynıyor. Arkadaşlar burada sizlere bir şey açıklamak istiyorum. Pöçlerim bir buçuk kilo. iki adet patatesim var. üç adet yeşil biberim, iki adet kapya biberim var. iki adet soğanım var. İsteğe bağlı e, baharatlarım var. Ben birer tatlı kaşığı koydum. Siz çoğaltıp azaltabilirsiniz. Başka da bir şey yok. Sadece önce pöçleri haşlıyoruz ama pöçlerin üzerine gelecek şekilde su koyuyoruz. Ne çok ne az. Önce haşlıyoruz. Daha sonra malzemelerimizi koyuyoruz. Baharatlarımızı koyuyoruz. Tekrar kaynatıyoruz. Ve şimdi ne yapıyoruz? O tenceremizin kapağını kapatıp ocağımızın altında kapatıp hemen fırınımızı açıp önceden ısıtılmış fırınımızı açıp hemen şu şekilde fırınımıza alıyoruz. Fakat çok ağır. Dur, alamadım. <laughs> Evet, aldım. Ve fırınıma gidiyor. Mis gibi de kokuyor. Hepsi bu kadar. Sunumda görüşürüz. Şimdi ne yapıyorum ben hemen? Birazcık maydanoz doğruyorum. Bir bakıyorum maydanozum varsa maydanoz doğruyorum. Şimdi arkadaşlar maydanozdan vazgeçtim. Şöyle biberiye şey pardon defne yaprağı ve şöyle de biberiye ilave ediyorum. Pişmeye bırakıyorum. Evet. Biberiyemle defne yaprağımı da koyduktan sonra tekrar fırınımı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakar mısınız şu güzelliğe? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pöç yemeğim oldu, hazır. Muhteşem bir şekilde. Neyse, bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.